Herkese merhabalar. 23 Ocak 2025 akşamındayız. Saatim 18.32. Bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. 47,5'tan 45'e inen bir politika faizi kararı gördük arkadaşlar. Tabii ki borsaya bu çok yansımadı. Yine daha önceki videomda söylediğim senaryoya doğru geliyoruz. Ne demiştik? Bankacılığı belli bir seviyenin üzerine aldılar. Bankacılık geçtiğinde endeks direncini kırması gerekiyordu 10.200'ü. Fakat ne yaptılar? Bankacılığı yükselttikleri gün, şimdi birazdan grafikte de göstereceğim. Diğer hisseleri bastılar aşağıya doğru. Türk Hava Yolları'nı, Tüpraş'ı, Froto'yu vesaire endekste ağır olan hisseleri o gün göstermiştim sizlere. Buralardan herhangi bir destek gelmemişti endekse ve endeks 10.200'ün üzerine atamamıştı. Şimdi Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı vardı. Normalde nedir bu? Bankalara yaraması lazım. Bugün ise baktığımızda kararın açıklandığı gün bankaları aşağı doğru verdiler. Fakat bunun karşılığında yine çimentodur, Froto'dur, Tüpraş'tır, Türk Hava Yolları'dır vesaire bu tarz hisseleri, sanayi hisselerini isim isim tek tek saymadım ama yükselterek endeksi yine dengede tutmayı başardılar ve 10.200 kırılımı henüz gelmedi arkadaşlar. Tabii ki ben önceki videomu bu ayın sonuna kadar, bilemediniz Şubat'ın ilk iki haftası içerisinde tamamlanması gereken belli bir bölge var ve bu bölge dolmadan önce endeksin 10.200 açıkçası kırabileceğini düşünüyorum. Senaryomu da buna göre çizdim. Planımı da buna göre yapacağım. Tabii ki 10.200'ün üzerine geçilmediği sürece hala yani kesin konuşmamak lazım. Çünkü geçilsin, biz görelim. Ondan sonra reaksiyon alalım. Her zaman benim stratejim bu şekilde oluyor. Bilançolara da çok çok yakınız. Yani burada özellikle çok aceleniz yoksa, elinizde zaten hisseniz varsa, borsada halihazırda yatırımınız varsa ve bu aralar kenarda yedek akçe biriktiriyorsanız veya borsa zayıf olduğu için ekstra yatırım yapmıyorsanız bilançolarda mutlaka bekleme yoluna gidebilirsiniz. Burası da mantıklı bir strateji. Çünkü bilanço, yıl sonu bilançoları özellikle önemli oluyor. Hiç beklenmedik hisselerde zayıf bilançolar, bazılarında iyi bilançolar gelebilir önceki çeyreklere göre. Tabii ki yine çok güçlü bilançolar beklemiyoruz. Son iki çeyrek gördüğümüz bilançoların benzeri şeklinde bilançolar bekliyoruz. Özellikle son çeyrek dikkat edeceğimiz bilançolar ise işte sözleşmeli, taahhütlü iş yapan şirketler, enerji ekipman şirketleri, Aselsan gibi bazı şirketler. Bunlar son çeyrek güçlü bilanço açıklayan şirketler ve son çeyrek güçlü bilanço açıklayan şirketlerde de aslında belli bir fiyatlama yavaş yavaş oldu. Yani baktığım zaman Astor'da, işte Aselsan'da güzel fiyatlamalar geldi buralarda. Belki bu hareketlerin devamını getirebiliriz. Yine yüksek değerleme yapacak, yani gayrimenkul değerlemesi yapacak şirketlere de dikkat etmek lazım. Burada özellikle gayrimenkul sektörü, yüksek duran varlıklı şirketler önemli olacak. Yine Enerjisa gibi vesaire gayrimenkule benzer çok yüksek duran varlığı olan şirketlerin yapacağı değerlemeler ve bunların enflasyon karşısında ne kadar değerlendiği bizler için önemli olacak arkadaşlar. Şimdi bugün kısa bir video yapacağım. Zaten dün kabaca stratejiyi belirtmiştim. Bugün senaryodan Farklı bir şey olmadı. Yani bir önceki videoma göre ne demiştik? Bankalar aldılar. Bir dahakine bankaları basarlar. Sanayi hisselerini alırlar. Endeksi dengede tutarlar. Faiz kararının geldiği günde bunu yaptılar. Ama çok fazla zamanlarının kaldığını düşünmüyorum. Çünkü bilançolarda yavaş yavaş gideceğiz. Şirketlerin öz sermayeleri tekrardan düzenlenecek. Tekrardan buralarda yükseliş göreceğiz ve piyasa değeri, defter değerleri daha geri gelecek. Fiyatı yükseltmezlerse borsadaki şirketler daha da ucuzlamış olacak. Dolayısıyla ben her zaman stratejimi buna göre kurguluyorum. Bunlar canlı, yaşayan varlıklar, değer üreten varlıklar ve fiyatlarının yukarıya gitmesi lazım. Bir de enflasyonumuz var. Buna istinaden de birazcık yukarı gitmek lazım. Zaman geçtikçe aslında gitgide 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 ucuzlayan bir borsa var. Fiyatı yükselmedikçe ucuzlayan bir borsa oluyoruz. Rakip kim? Rakip faiz. İnsanlar faize çok alıştı. Faizler de yavaş yavaş geri geliyor. Hadi 45'ler hala yüksek faizler. 35-30'lara doğru inecek olursa bu faiz, o zaman belki de insanları çok fazla doyurmayacak %30'luk getiri. Çünkü hala yüksek enflasyon ortamı var. Belki bu sefer insanlar farklı arayışlara girecek ve Borsa İstanbul tarafı biraz daha şenlikli olabilir. Özellikle 2025'in ikinci yarısına doğru daha hareketli bir borsa ile tanışabiliriz diye düşünüyorum. Evet, al sat tut tavsiyesi vermeyeceğiz. Yatırım danışmanlığı kapsamında bir video yapmıyoruz arkadaşlar. Temel amacımız endeksi, genel gündemi yorumlamak, bilgi birikimlerimizi birbirimize paylaşmak ve temel teknik analizler yapmaktır. Kendi analizlerinizi kendiniz yapmanız için ben burada sizlere çeşitli analizler sunuyorum. Siz de bu bilgileri harmanlayarak kendi analizinizi yapmanız gerekiyor. Yasal uyarıyı okuduysanız hızlıca kapatıp Matrix tarafına gidelim. Şimdi baktığımız zaman bakın endeks 10.100. Bir önceki günde görmüştük. Endeks yine bu seviyelerdeydi. 9000 ile 10.100 arasında bir yerlerdeydi. Ne yapmışlardı o gün? Bankacılığı almışlardı. Bu tarafı kıpkırmızıydı. Yani sanayi portföyü kıpkırmızıydı. Bankacılık tarafı artı 1,5'tu. Şimdi bugün baktığımız zaman bankacılık tarafı eksi 2, sanayi tarafının pozitif olduğunu görebiliyoruz. Baktığımız zaman özellikle çimento, telekom, yine bazı enerji şirketleri, Froto gibi büyük şirketler, Aselsan, Arçelik, bakın ana sanayi hisseleri, yine gıda şirketlerimizden burası bir sanayi şirketi sayılır. Ülker'in pozitif olduğunu görebiliyorum. Holdinglerden Koç Holding pozitif. Yine Türk Hava Yolları özellikle bizim endeks için önemli olan hisselerimizden bir tanesi pozitif. Burada Tüpraş'ı sadece negatif. Az önce Tüpraş söylemiştim. Endeks ağır olduğu için burası bugün negatif gitmiş arkadaşlar. Onun dışında yine endeks ağır olan gayrimenkul tarafına geldiğimizde bugün gayrimenkul tarafında negatif olduğunu görebiliyorum. Yani burada bir dengeleme çalışması var. Şimdi hemen XBank grafiğini hatırlayalım. Bakın ne demiştik? XBank özellikle şu bölgeyi geçtiğinde endeksin yukarı doğru ben kırmasını bekliyordum. Bakın ilk XBank şu bölgeyi geçti. Burası kaç? 15 binlerdi. 15 binlerin üzerine attı. Şimdi aşağıya doğru geliyor. Tekrardan bakın başını çevirdi. Tabi burada ne var? 9 günlük hareketli ortalaması ve buradaki geçtiği direnç bölgesi var. Burası artık destek olarak çalışmasını bekleriz. Ve tekrardan 15.200 altına gelmeyen bir bankacılık endeksi olursa ben endeksin yukarı doğru açıkçası kıracağını bekliyorum. Temennim o yöndedir. Çünkü sanayi hisselerini çok fazla aşağı düşürebileceklerini düşünmüyorum. Özellikle yine endekste ağır diğer bankacılık dışı BIST 30 hisselerinde çok fazla aşağı gelecek yeri olduğunu düşünmüyorum. Baktığımız zaman Tüpraş, Türk Hava Yolları, Ford, Koç Holding bunların hepsi uzun süredir yataylar. Yani düşseler şimdiye kadar düşerlerdi diye düşünüyorum. En fazla bir tık daha oyalarlar. Hani indirir aşağı, tuzak yapar. Bir kere daha küçük bir burada omuz gibi bir şey yapıp ondan sonra yukarıya doğru kıracaklarını düşünüyorum. Şimdi bakın X-Bank'ı baktınız. Bakın buranın üzerinde. Biz normalde XBANK buranın üzerine çıktığında sanayi hisselerinden biraz destek gelir. Borsa İstanbul'da bakın şuradaki iki yeşil bant arasından yukarı doğru çıkar. Şuradaki direnç bölgesini aşar diyorduk. Burayı kabaca 10.200 olarak biz almıştık. Şurada bir tuzakladığı bölge var. Hani 10.250 oldu artık ama çok önemli değil. Şuradaki kalın kırmızı bölgeyi sert yukarı kırmamız lazım. Yani şöyle birazcık yukarı doğru başımızı kaldırmamız lazım ki mavi bölge olan 10.400'e doğru bir atak getirelim. Ve buradaki devasa tobo yapısı kırılmış olsun arkadaşlar. Bakın buranın devasa tobo yapısının şöyle kırılmış olması lazım yukarıya doğru. Yani böyle gidecek burası. Ama işte bu kırmızı yeri öncelikle geçmemiz gerekiyor. Bankacılık tamam desteğini verdi. Sanayi ve ulaşım tarafı işte yine endekste ağır olan diğer bizim perakendelerden vesaire yeterli destek gelmedi. Ama baktığımızda endeks yavaş yavaş bugün 9 günlük hareketli ortalamasının hafif üzerinde diyebiliriz. Birazcık kırmızı yakmış ama çok önemli değil. Yarın takip edeceğiz. 10.200 üzerinde bir fiyatlama görürseniz eğer ki tuzak değil ve aşağısına gün içerisinde tekrar geçmeyip üzerinde kalıcı olursa, yani bunu kapanış olarak diyelim, 10.200 üzerindeki kapanışlarda yukarı doğru gitme ihtimalimiz güçlü derecede artacaktır diye düşünüyorum. Bunun için de çok fazla zaman kaldığını açıkçası düşünmüyorum. Ben pozitif düşünüyorum Borsa İstanbul tarafında. Tabii ki bazı yine beklentiler okuduğumuzda aracı kurumlarına 8900, 9600 bekleyenler vardı. Senaryoda her zaman bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Bu senaryo ne zaman geçerli olur? Aşağı doğru tekrar dönersek ve 10.200 üzerine atmayı başaramazsak, bakın burada sıralı destekleri takip edeceğiz. Buranın ucu 9200'lere kadar gider yani zaman içerisinde ama artık çok fazla düşünmüyorum. Yani bir şeyler olacaktır çünkü faizler de inmeye başladı. Bariz bir problem görünmüyor kapıda. Bir bakalım, yani işler birazcık daha borsa için pozitif olacak zamanlara doğru gidiyoruz. Bu kadar süründürmece yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Faiz indirim kararına gelmesi bence pozitif oldu. İnşallah bunun devamı gelecek olursa yavaş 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 borsaya faydalı olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi bankacılığı gördünüz, bakın direncin üzerinde. Endeks direncin hemen altında. Şimdi bize ne lazım o zaman? Bankacılıkta yukarı doğru atak yapacak. Üstüne sanayi hisseleri destek verecek. Bugün aslında o destek bir miktar geldi diyebilirim. Yani burada endekste ağırlara hemen bakalım. Ford Otosan bakın yukarı doğru bir atak yaptı. 200 günlüğün üzerine attı. Ne demiştik? 9 günlük, 100 günlük, 200 günlük. 3 ortalamayı birden yukarı doğru kesecek olursa işler pozitife dönüyor. Demek ki her şey pozitife dönmüş mü? Mesela bu tarafta dönmemiş. Üçünü de bir yukarı kırmak lazım ama bugünkü hareket umut verici bir hareketle. Yani yarın da buranın üzerine gap'li açtığını düşünün. 9 günlük, 200 günlük, 100 günlük 2 gün içerisinde yukarı doğru kırmış olacak. Buna hani sert bir kırılım diyorum. 2 gün içerisinde mesela Güçlü bir hareket, %5'lik bir hareket geliyor. Ve de bu dip seviyelerde geliyor. 200 günlük hareketli ortalamadan yukarı doğru atan bir hareket oluyor. Bakın şuradaki gibi. Bakın bir sert mum 3 ortalamayı da birden geçiyor. Hop yukarı doğru bir prim veriyor mesela. Yine buna benzer bir hareket görme ihtimalimiz yakın. Yarın lütfen ve lütfen iyi takip edin arkadaşlar. Tabii ki bu olduktan sonra hani burası gerçek bir hareket mi diye tüm hisselerde biz düşen trend kırılımlarına kadar takibimizi yapacağız. Bu isteyen burada girer. İsteyen iyice momentum gelir ondan sonra girer. Fırsatı kaçırmak istemeyenler zaten diplerde çok daha almıştır diye düşünüyorum. 200 günlük civarları bu büyük hisseler için iyi ortalama seviyeleri arkadaşlar. Tamam. Yan kağıtlar 200 günlüklerin altına iniyor. Çok uzun süre kalıyorlar vesaire vesaire ama yani en kötü bilanço getiren mesela bir Eregl bile bakın 200 günün altında çok fazla kalmıyor. Büyük hisseleri çok fazla ortalamaların altına bırakmıyorlar arkadaşlar. Bunu kullanmamız gerekiyor. Bakın bu temel bilgiyi mutlaka ve mutlaka hisselerimizde kullanmamız gerekiyor. Bakın Eregl çok kötü bilançosu olan, süründüren, uzun yıllardır yani 3-2 yılı geçti neredeyse. Bakın görüyorsunuz hisse ne kadar yatay ama 200 günlüğe geldiği zaman yukarı doğru hep güçlü oluyor. Zayıf bilançolu bir hisse bile olduğunda. Şimdi de güçlü bilanço getirme potansiyeli olan 2025'te hisseleri düşündüğünüz zaman ve bunları şu an 200 günlük hareketli ortalamalar civarında alıyorsanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki biz garanti olsun diye. Hani 200 günün altında hemen ben buralarda mesela çok alım yapmayı sevmiyorum. Ne oluyor? Yukarı doğru kırıyor. Bu ortalamanın 3'ü de birden geçildikten sonra yapılan alımlar daha kısa sonuca ulaşabiliyor. Ve de aşağı doğru tekrar dönerse en azından aldığınız noktadan geri oyundan çıkabiliyorsunuz. Neden? Çünkü siz ortalamalar kırıldı diye almışsınız. Aşağı doğru kırılırsa geri verebiliyorsunuz. Yani bu güzel bir şeydir. Ama böyle alt bölgeler biraz daha riskli. Mesela baktığın zaman tamam Eregl de desteğinde. Bakın mesela Ereğli'ye de bakalım. Buradan da bir destek gelebilir. Çünkü bakın şuradaki 1, 2, 3 keredir döndüğü bölgede dip çalışması yapmaya çalışıyor hisse. Yani çizdiğin zaman burası kaçmış? Şöyle bakalım. Bakın 22.45. 1, 2, 3, 4. kez 22.45 test ediyor. Burası aşağı kırılmadığı sürece burası da iyi bir destektir. Şimdi Ereğli'den bir endekse yukarı doğru bir hareketle beraber destek gelse, yani şuradaki oluşumlara benzer şekilde aynı bölgeden kalkan hareketler gelse endekse güçlü desteği olacak. Endeks zaten kırmaya ramak kalmış. Yani buralardan destek geldiği an bu iş bitecek arkadaşlar. Onun dışında şimdi burada destek vermeyen Tüpraş, özellikle Tüpraş çok zayıf gidiyor arkadaşlar. Şimdi burası da aynı şekilde. Yani yarın alıp Tüpraş'ı 140'tan tekrardan 160'a gitseler. Yani şuradaki hareketlere benzer bakın. 1, 2, 3. Bakın 3 tane mesela yükseliş hareketi gelmiş. %4'lük, %5'lik her neyse. Böyle bir hareket geldi. Endeks için yeterli oluyor zaten. 10.200'ler yukarı kırılmış oluyor. Onu gören işte bizim gibi kişiler de zaten bunu beklediği için birçok kişi Burada oyuna girenler olur diye düşünüyorum. Yani 10.200'ün kırılması bence önemli bir eşik noktası olacak endeks açısından arkadaşlar. Şöyle gidiyorum büyük hisselerden. Şişecam'a bir bakalım. Şişecam büyük hisse. Burası çok zayıf arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bir de şuradaki destek bölgelerine geldi. Daha önce buralar hep tutuyordu Şişecam'da. Bakalım tutacak mı? Ama mesela burası da bakın kötü bilançolu bir hisse. Yani Ereğli'den bir tık iyi. Eski gördüğümüz güzel Şişecam bilançolarını göremiyoruz. Herkes burada yatırımları bekliyor vesaire vesaire ama baktığımız zaman bakın burası da aşağıda yavaş yavaş destek bölgelerine doğru geldi. 37-36. Daha kaça düşüreceksiniz? 25 mi yapacaksınız hisseyi? Yani gelip buraya mı getireceksiniz? 34. Hadi buraya kadar da gelsin. 37-34 %10'luk aşağı düşme payı kalmış ama yukarı atak yaptığında bakın 200 günlükten mesela burada 43'ten hop 55'e gelmiş. Daha önce 43'ten hop 53'e gelmiş. Daha önce bakıyoruz 34'ten hop yukarı doğru gitmiş. Her 200 günün üzerine atış olduğunda yukarı doğru atak yapma potansiyeli oluyor. Şimdi 200 günlük burada direnç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direnç olarak çalışıyor. Şimdi biz buna ne bekliyoruz? 200 günlüğe doğru bir atılım, sonrası 200 günün kırılması. Sonrası yukarı bir hareket olursa bunu yakalamanız gerekiyor. Yine böyle %15, %20 primler getirebilir bir anda. Bu hisseleri çok yakından takip etmek lazım. Endekste ağır olan Türk Hava Yolları'na gidiyoruz arkadaşlar. Bakın Türk Hava Yolları da geldi geliyor. Nasıl endeks direncine geldi? Bakın Türk Hava Yolları da aynı bölgeye gelmiş. Nasıl endeks 10.200'de? Türk Hava Yolları da bakın buradaki <laughs> şu bölgeye gelmiş 310. Ama burada şuranın kırıldığına dikkat edin. Bakın şuradaki ara bölgeler kırılmış. Yani burada aslında kafayı kaldırdı diyebiliriz. Bir tek şurası kalmış. Burası da çok büyük bir yer değil. Yani bakarsınız yarın kırar, endekste beraberinde götürebilir. Bugün günlerden galiba Perşembe, Cuma son gün. Son gün birazcık değişik olabilir. Yani çok pozitif veya tam tersi 10.200'den aşağı red yiyen bir borsa görebiliriz. Sabah alırlar, 10.200'e çıkarlar. Oradan baskı gelirse dikkatli olun. Yani burada 10.200 görülmeden ve üzerine yerleşmeden çok fazla da heyecana kapılmamak gerekiyor. Bunu unutmayın. Söylediklerimi yanlış anlamayın arkadaşlar. Evet, gidiyoruz Sasa tarafına. <clears throat> Sasa'da hiç hareketlik yok arkadaşlar. Bakın yine benzer şekilde şurada en düşük gördüğü 3.6 var. Sasa 3.9'da zaten. Burası yukarı doğru tepki yapamıyor. Sasa'da özellikle 9 günlük hareketli ortamın yukarı geçilmesi gerekiyor ki endekse destek versin. Bakın burada sürekli 9 günlükten baskı yiyor. Her gün 9 günde değiyor aşağı geliyor, değiyor aşağı geliyor, değiyor. Bugün de üstüne geçmeye çalışmış, geçememiş. Mesela burası da bir süre daha böyle devam edebilir. Yani burada da yukarı doğru en azından 200 günlüğe doğru bir atak olduğunu görmemiz gerekiyor ki endeksi destek verir diyebilirim. Mesela SAS tarafından çok fazla destek şu an için olmayabilir arkadaşlar. Oraya takip edin. Özellikle burada yine endeksi %2-3 ağırlığı olan Turkcell var. Bakın Turkcell'i söylemiştik. Şu bölge geçildikten sonra şuradaki yatay bölgeyi görüyorsunuz. 99, 100 liranın üzerinde Turkcell iyi olur demiştim. 100 liradan bakın hop 106 lira. Kaç günde? 5-6 günde %6'lık prim verdi. İşte 2 aylık Faizi burada doğru hisseyi takip ederek hemen alabiliyorsunuz uygun dönemlerde. Şimdi Turkcell tarafı hazır arkadaşlar. Bakın şuraya kadar geldi. Yani zirveye gitti. Turkcell diyelim 112'yi kırdı. Ne olacak? Endekse destek verecek bir hisse konumunda. Yani şu an hisselerin konumlarına baktığımda yine aynı senaryoya geliyoruz. Bankacılık 15.200 altına gelmediği sürece diğer hisselerde çok fazla düşecek yer kaldığını düşünmüyorum. Bilançolar da yakındır. Endeks kırma ihtimali bence aşağı doğru gelme ihtimalinden daha yüksek diye düşünüyorum. 10.200'ü gördükten sonra bakalım ne olacak. Orada XBank'ı takip ederek pozisyonunuzu seçebilirsiniz. Ülker hissesi. Burası da endekste büyük olan BIST 30 hisselerimizden bir tanesi arkadaşlar. 9 günün üzerine yavaş yavaş atmaya başladı bakın. Daha önce de burada 9 günlük üzerine attığında hızlı bir hareketle 200 günlüğe gitme çabası oluyordu hissede. Şu bölgede olduğu gibi. Şimdi benzer şekilde bu bölgede de yine 200 günlüğü zorlayacak. Ülker'i takip edin. Çok fazla soran vardı. Özellikle 200 günlük, 100 günlük ve 9 günlük. Üçü aynı anda yukarı kırılırsa bakın daha önce yapamamıştı. Gördüğünüz gibi satış yedi. Daha önce üstüne şu bölgede attığında aşağı doğru geldi. Ama burada tekrardan yukarı doğru çıkış olursa ilk kez üçünü bir hızlıca yukarı doğru geçmiş olacak. Yani 100 günlük, 200 günlük ve 9 günlük aynı anda yukarı doğru geçecek olursa mesela yarın iyi bir hareket gelirse Ülker tarafını takip edebilirsiniz. Açıkçası buranın bilançosunda sadece bende soru işareti var. Döviz borçları fazlaydı. Onları biraz azalttı. Ama döviz birazcık birazcık yukarı doğru gitmeye başladı. Ülker burada borcunu bitirme stratejisini uyguluyordu. Özellikle son 2 yıldır. Yani bu Ülker'in 10 liralardan işte geldi ta buralara. Bu borç azaldıkça daha iyi olacağını düşündüğüm bir hisse. Dolar şimdilik iyi. Faizleri çok hızlı indirmeyeceğiz. Dolayısıyla buradaki döviz borcu bitebilir. Dolayısıyla yine burada bilanço çok zayıf bile gelse çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Orada borcun bitmesine odaklanmamız lazım ama yine de böyle Ülker'de şokta falan yani bu Yıldız Holding hisselerinde biraz sürpriz bilançolar gelebiliyor. Yani o yüzden birazcık temkinliyim sadece ama burayı takip edin arkadaşlar. Bakın burada 121-122 yukarı doğru kırılacak olursa 4 puanlık bir durum var. Burada belki yukarı doğru bir %5-10'luk bir hareket görebiliriz Ülker tarafında diye düşünüyorum. Hızlıca holdinglere gidiyorum arkadaşlar. Koç Holding. Şimdi Koç Holding de bakın baskılı gördüğünüz gibi. Şimdi burası da bugün ilk kez 9 günün üzerine doğru bir atılım yaptı. Bakın görüyorsunuz endeksi kaldırmada kullandılar birazcık. Çünkü dengeliyorlar. Bankalar basarken oradan bir şeyleri almaları lazım ki endeks uçmasın yukarıya doğru. İşte bunda bu tarz hisseler yapıyorlar. Şimdi buradaki düşen trend kırılımı bekleyeceğiz. Daha önceki düşen trend kırılımı biraz boş çıktı açıkçası. Tekrardan yataya sardığı için artık şurayı bekleyeceğiz ama dikkatinizi çekiyordur. Bakın yine 100 günlük 200 günlük iç içe gelmiş. Çok yakın. Daha önce şu bölgede başaramadı Koç Holding. Burada kaç liraya geçememiş? Mesela 187-188 lirayı geçemeyen bir Koç Holding vardı. Bu sefer atılım yapıp tekrardan geçerse burada tekrardan bir fırsat olacak. Aynı şu bölgede olduğu gibi. Bakın şu hareketi istiyoruz yani biz. Yukarı doğru dönsün. 9 günlüğü geçsin. 9 günlük geçildikten sonra 100 günlük 200 günlük kırıp sert bir hareket getirsin.
Bunu getirdiği zaman yukarı doğru atılım gelebilir. Bunu takip edin. Koç Holding'de takip edeceklerinizden bence bir tanesi. Burada BİMAŞ tarafına gidiyoruz. BİMAŞ her zaman söylüyorum 500'ler civarı fena seviyeler değil. Yine 500'den bakın yukarı doğru atılım yaptı. Diğer hisselerden farklı. Yani BİMAŞ tarafına şimdi ne diyebiliriz? Çünkü şu bölgede bakın 3 hareketli ortalama birbirine yaklaştıktan sonra yukarı doğru atılımını yaptı. Hep 100 günün üzerinde takılıyor şimdilik. 200 güne doğru geri gelmedi. Yine de burada 500 liralar daha uygun seviyeler diye düşünüyorum. Yani 470 tekrar olur mu? Olursa fırsat olur BİMAŞ tarafı için. Buranın da bilanço gelecek. Mesela bilanço beklenecek bir hisse. Belki bilanço zayıf gelir, bir bakarsınız 475'e basarlar 2 gün içinde. Tekrar fırsat verebilir diye düşünüyorum. BİMAŞ tarafı biraz daha baskılı duruyor. Burada geri alım programı vardı biliyorsunuz. 500 lira ortalamadan alacağız dediler. Şu an yani ne olduğu program bilmiyorum ama hızlı şekilde bitirebilecekleri bir programdı. Şu an şirket 516 lira. Yani geri alım başladıktan yukarı uçmuştu zaten hisse. Tekrardan aşağı doğru geldi. Şu bölgeydi tam olarak. Şöyle <clears throat> devam edelim arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın kardeşi Pegasus. Şöyle bakalım. Bakın burası iyi. Mesela arkadaşlar. Bakın. Yukarı doğru kalkmış. Ne görüyorsunuz? 200 günlükten yukarı kalkıyor. 9 günlük, 100 günlük 3'ü 1 kırılmış. Yukarıda pozisyonlanma var. Burası biraz daha pozitif olabilir. Pegasus tarafını takip etmek lazım. 3 ortalama kırıldığı için artık burada şuradaki yatay bölgeye doğru bir belki hareket getirebilir. Yani 240-250 liralara doğru hareket gelebilir. Şuradaki yataylıktan da çıktığını görebiliyorum hissenin. Burada 234'lere doğru gelecek muhtemelen. 234'ün geçilip geçilmeyeceği çok önemli olacak. Ama Türk Hava Yolları taraf pozitif olsa Pegasus da pozitif olur. İkisi de uzun süredir yatay. Yani baktığımız zaman 17 Temmuz 2024'ten beri yatayız arkadaşlar. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak 7 aydır aralıksız düşen bir hisse mesela. Yani yavaş yavaş buralarda hareket gelme ihtimalleri lazım. Bura yay gibi gerildi. Borsa İstanbul yay gibi gerildi arkadaşlar. Burada artık son bekleyişlerimizi yapıyoruz. Bilançoları da görürüz. Muhtemelen Şubat'ın 15'te kalmaz. Şimdi genelde ben tatile gidince yükseliş oluyor borsada. 25'inde gideceğim inşallah arkadaşlar. Şöyle bir 24'ünde bir video daha yaparız. 25'inde yokum. 26'sında muhtemelen yola çıkarım diye düşünüyorum. Şubat'ın 2'si 3'üne kadar olmayabilirim. Yani beni göremeyebilirsiniz. Bir memlekete uğrayıp gelmem gerekiyor 5-6 gün. Dolayısıyla bu aralıkta yükseliş olur diye <laughs> düşünüyorum. Ben gittiğimde yükseliş oldu. Totem yapıyorduk. En son gittiğimde sadece olmadı. Döndükten sonra yükseliş gelmişti. Bakalım bu sefer nasıl olacak? İnşallah döndüğümde güzel bir Borsa İstanbul'la karşılaşırım diye umuyorum. Temennim o yönde. Yani endeks konumlarına baktım sizler için. Burada çimentoculuk falan dün baktık zaten. Onlarla ilgili görüşlerimi söyledim. Zirvesinin üzerine yerleşen hisselerde zirve stoplu devam edebilirsiniz. Burada ekstra bir taktik, herhangi bir şeye gerek yok arkadaşlar. Diğer hisselerde zaten genel anlamda baktık. Ortalamalara göre hareket yapmak çok çok doğru bu dönemde bence. Özellikle 200 günün yukarı geçmeye başlayan hisselerde uygun yerlerde pozisyonlanırsanız, bir de endekste 10.200 üzerine geçtiğini görürseniz Burası bence bu aralar iyi bir noktalar olabilir alım yapmak için. Diğer metot temkinli olmak. %50 nakit akçe, %50 düzenli alımlarla devam edebilirsiniz. Orası da bence uygun bir strateji. Borsa çok pahalı olmadığı sürece %50 alıp %50 kenara koy. %50 al, %50 kenara koy. Yedek akçeniz de orada biriksin. Aşağı gelirse hiç sizi zorlamaz en azından. Çünkü pahalı hisseleri almıyorsunuz arkadaşlar. Pahalı hisseleri almadığınız için de kenarda aşağı geliş olursa yedek akçeniz sizin için fırsat olacaktır. Ama işte pahalı bir hisseyi aldığınız zaman bunu sürekli sürekli yedek akçeyle paçal yapsanız da çok fazla bir işe yaramıyor. Yani biz yakında özellikle bakın zirveyi geçen hisseleri görüyorsunuz. Bakın Aselsan 67,5 üzeri pozitif dedik. Hisse 84 lira oldu mesela. Bakın şuradaki Z formasyonu görüyorsunuz. Yukarı gitti. Bir düzeltme, hop yukarı gitti. Yani neredeyse şirketin hedefi geldi. Burada yıl sonu 100-120 liralar hedefler veriliyor. Şirket geldi 84'e, daha bismillah. Yani ocağın 23'ündeyiz. Bakın pozitif olan hissenin nasıl pozitif olduğunu görebiliyorsunuz. Muhtemelen buranın bilançosu da iyi gelecektir. Ama biz bunu şurada mesela gördük. Yani iyi takip edenlerin buralardan faydalanması gerekiyor diye düşünüyorum. Yine Turkcell tarafından faydalanmış olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Burada özellikle zirvesini geçen, bakın mesela burada bir Orge var, zirve geçme hazırlığı yapıyor. Henüz geçmedi ama burada da benzer hareketler görebiliriz. Bakın bu tarz hisselerde benzer hareketler hep göreceğiz diye düşünüyorum. Ha şimdi olur, ha 3 ay sonra olur, ha 5 ay sonra olur. Çok önemli değil ama bu hareketler gelecek. Bakın zirveyi zorluyor. 7 keredir zorlamış. Orge var mesela. Burası da taahhütlü iş yapıyor. Son çeyrekler genelde buralarda iyi gelir. Yine mesela burada ASTOR. İyi bilanço beklediğim şirketlerden bir tanesi. Şirket hareketini zaten bilanço öncesi yaptı. Bakın dirence geldi, yerleşti. Şimdi burada bekliyorsunuz. Zaten ne yapacaksınız? Dirence gelmişiz. Bekleyeceğiz. Bakın burası bir direnç. Şimdi burada ne yapacak acaba? ASTOR tarafı devasa bir omuz baş omuz çizip yukarı doğru mu gidecek? 123 boyun çizgisi yapıp, yoksa bilançoyu görüp bilançoda bir soru işareti kalıp acaba şöyle geri mi gelir? Veya tam tersi bilanço çok iyi gelir. Burayı bam diye bir kırar. Sonra bu zirve kadar yukarı katlasa zaten burası kaç? 65'ten 123. 2x. Bir 2x daha ekle 240 lira mesela. Yani bu hareketler Borsa İstanbul GB olabilir. Bunun üzerine yatırım yapmak, plan yapmak bana mantıklı geliyor arkadaşlar. Çünkü şirketlerde 7-8 aydır bariz bir hareket olmadı birkaç sektör dışında. Dolayısıyla buralarda güç birikti, yay gibi gerildi ve inşallah diyorum iyi olacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz da bugün moral verici bir video ile karşınızda olayım istedim. Hala acele etmiyorum. Hala alım yapmadım. Beklemedeyim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Alacağım hisseleri zaten düzenli alıyorum. Kalan ana paramla, yani yedek akçe tarafında tuttuğum paramla henüz alım yapmadım. 10.200'ün üzerinde bir gün kapanış görürüm. Ondan sonra muhtemelen olaya dahil olurum. Tuzak ihtimaline karşı da aldığım hisseleri Özellikle yani bekletirim kenarda. 10.200 altına geri geliyorsa hiç gözünün yaşına bakmam, veririm. <laughs> Tekrardan yedek aktif tarafına geçerim. Çünkü daha önceden tuzakladı. Aynı bölgede 10.250 oldu. Hop aşağı 9500'e geri bastılar. Bu hareketi bir daha bana yediremez diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldim. 25 dakika genel anlamda senaryoyu bir önceki videoyu izleyip bunu izlerseniz kafanıza daha iyi oturtmuş olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü 3 aydır aynı şeyden bahsediyoruz. Yani 9200'den kalktığımızdan beri aynı şeyden bahsediyorum. 10.200 dirençtir. Orada takılırız, zorlanırız. Orasının geçilişi ekstra bir eşik noktası olacak bizim için. Muhtemelen orada tek bir sıkıntımız var. O daha önce 10.200 üzerine attığında üzerine kalıcı olamadı. Hemen hop aşağı bastılar aynı gün içerisinde. O biraz sıkıntı oldu. Yani öyle bir hareket olursa da yine hazırlıklı olun. Yani borsada kesin hiçbir şey yoktur. Yani geçtik uçuyoruz diye bir şey olsaydı çok basit olurdu. Yani her geçilişte para kazanırdı herkes. İşte öyle olmuyor. Orada birazcık da aldıktan sonra geri dönerse belki o an aldıklarınızı geri vermeyi düşünebilirsiniz. Bu da bir ayrı strateji. Yani ona işte silkeleme diyen var, bir şey diyen var. Bazen silkeleme diyorlar, yukarı gidecek diyorlar, aşağı basabiliyorlar yani. Onlar da artık sizin yeteneklerinize birazcık bağlı. Yani burada herkes kendi stratejisini kurmuştur diye düşünüyorum. Kanalda çünkü birçok şey var. Bazıları düzenli alıyor. Bazıları momentum yatırımcısı, yükselene gidiyor. Bazıları hareketli ortalamaya göre alıyor. Bazıları en dibi bulmaya çalışıyor. Herkesin kendine göre şeyleri var, stratejileri var. Artık zirve üzerine geçen hisselerde ve kırılım gelen hisselerde en azından nasıl kendinizi koruyacağınızı anladığınızı düşünüyorum. Benim kanalı takip eden kişilerin. İnşallah iyi olur arkadaşlar. Yarın muhtemelen kapanışta beraber oluruz. Yani şöyle kapatalım. İnşallah 10.200 üzerine atan bir borsa görmek istiyorum yarın. Ama dediğim gibi 10.200 geçilmediği sürece de yani geçen hafta düşündüklerimin aynılarını düşünüyorum. Ekstra bir heyecana kapılmam. Ama bankacılık, sanayi ve şu bazı hisselerin konumlarına baktığım zaman 10.200'ün geçilme ihtimalinin geçilmeme ihtimalinden daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle Şubat'ın 15'ine kadar. Hatta bu ay sonu diyeceğim ama ay bitti zaten. Yani geçen videoda şöyle bir 15 gün falan var sanıyordum ama ayın 20'si olmuş zaten. Tarihleri karıştırdım. Onu da şundan ötürü söylüyorum arkadaşlar. Bakın TradingView tarafı burası önemli. Burada zamana bağlı belli stratejiler gerçekleştiriyoruz ya. Şimdi burada özellikle ve özellikle bakın şuradaki omuzun uzunluğu ne kadar? İşte bakın şu kadar gün. Bunu alıp buraya koyduğumuz zaman bakın görüyorsunuz. Yani buna benzer bir düzeltme geldiğinde çok az kalmış. Burası yeşil kanalın dibi. Biz ne dedik? Maksimum aşağı doğru gelirse bu yeşil kanalın sonuna kadar gelir. Yani burada bir daha zorlar, bir daha zorlar, yukarı kırmak zorunda. Bu yeşil kanalı kaybedeceğini çok fazla düşünmüyorum Borsa İstanbul tarafının. Çünkü burası önemli bir kanaldı. Aşağıdan gelen trendi gösteren bize kanaldı. Ve burada direnç noktası mavi çizgi bakın 10.200'leri gösteriyor. Burası 1, 2, 3 keredir zorluyoruz. Burası tuzak yaptığı yer. Bakın zorladığı yer, zorladığı yer. Hani burada en fazla bakın şuraya kadar uzatacak. Burası ne zamana geliyor? Hemen bakalım. Üçgenin bittiği yer arkadaşlar 20 Şubat'a geliyor. Bakın 20 Şubat.
Şu bölgeyi alırsanız buradaki sarı kanal için hiç düşmeyeceğini düşünürseniz bir de burası ne zamana geliyor? 14 Şubat'a geliyor arkadaşlar. Sevgililer günü bu iş biter diye düşünüyorum <laughs> inşallah. Eğer ki sıkıntı olacak olursa patlar böyle aşağı doğru. O zaman geçmiş olsun. Biz şu noktada zaten sizleri uyaracak olurum. Yani sonradan demeyin aşağı gelmeyecek dedim demeyin. İhtimal olarak konuşuyorum. Yukarı gitme ihtimali, düşme ihtimali şu an daha yüksek bence. Şu dönemde konuştuğum kadar negatif konuşmuyorum. Gördüğünüz gibi özellikle X-Bank'ın 15.000 üzerine atması benim için önemli bir sinyaldir. Faiz indirimleri geliyor. Bankalar fiyatlıyor arkadaşlar bunu. Diğerlerini endeks mühendisliğinde kullanıyorlar. Sanayi yükseltirken de bankacı da aşağı doğru basıyorlar. Bu şekilde oyun oynuyorlar. Artık bu oyunları 3 yıldır yeterince gördüm diye düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diyorum. Sizlere yarım saatlik bir muhabbet videosu yapmış olduk. Yarın bir anormal durum olmazsa Allah'ın izniyle tekrardan bir video veya canlı yayında karşınızda olurum. Canlı mı yaparım, video mu yaparım bilmiyorum. Onu akşamki durum belirliyor. Yani yemeğin saati olsun, akşam ekstra bir işim var mı veya dışarı vesaire çıkacak mıyım? Onlar belirliyor. O yüzden önceden söyleyemiyorum. Artık siz açtığınızda 7-7.30 gibi iş şekillenmiş oluyor. Video görüyorsanız video izliyorsunuz. Canlı yayın görüyorsanız canlı yayını izlemiş oluyorsunuz. Videoyu beğenen arkadaşlar bir beğeni atarsa buraya kadar izliyorsanız sevinirim. Hak ettim diye düşünüyorum. Ya 30 dakika buraya kadar izlediyseniz beğenebilirsiniz. Zaten izlemediyseniz burayı izlemeyeceğiniz için beğeni de <laughs> atmıyorsunuzdur. Görüşmek üzere.